Öncelikle hoş geldiniz. Ee, İnşallah bugün İslam tarihini bitirmiş olacağız. En son sizinle İslam tarihinde bildiğim kadarıyla İslam tarihinde Hazreti Osman dönemine gelmiştik ve Hazreti Osman döneminde kalmıştık. Bugün Hazreti Osman dönemi, Hazreti Osman dönemindeki olaylar, sonra Hazreti Ali dönemi. Yine bu dönemde Ukbe bin Nafi e, Kuzey Afrika fethi için görevlendiriliyor. Daha sonra Kayravan şehrini e, bu, bu dönemde yine e, inşa ediyor. Kayravan Sidi Ukbe Camii biliyorsunuz burada yani şer'i ilimlerin temeli olması dolayısıyla diğer konuları da diğer dersleri çözmemize yardımcı olur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.